Geçti ömrüm, akıl ermeden kemale. Bitti ömrüm, aşk değmeden yüreğime. Gitti çocukluğum, gülümsemeden feleğe. Başıma yıkılan hayallerim, ermeden muradına gençliğim. Geçti ömrüm, aşk değmeden yüreğime. Dost bildiklerimin, adam bildiklerimin, kardeş dediklerimin, düştüğümde, düşüp de öldüğümde, sırtımdan vuruşlarıyla geçti ömrüm. Aşk dedik, para dedik, taştan, kağıttan parçalara sattık insanlığı. Öldü vicdan, insanlığa hasret geçti ömrüm. Bir Adem'im, kalbim kırık, gözlerim ama, ayaklarım topal, gamzelerim dipsiz kuyular. Gözyaşlarımı gamzelerime gömdüm. Bir Adem'im, Havvasız geçti ömrüm.
Karşıda görünen hey dost ne güzel yayla. Bir dem süremedim vallah giderim böyle. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim.